Evet arkadaşlar, Fikri Kereviz'in komik videolarını izliyoruz. Gülmeme challenge yapacağım. Devamı için beş beş iki like gelmesini istiyorum. Hadi bakalım.
Baba dışarı çıkacağım da para verir misin?
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan. Alo Mehmet.
Dayı köye ev yaptıracağız da beş yüz binimiz eksik ya. Sende var mı?
Yahu beş yüz binin lafı mı olur yeğenim?
Harbi ya, harbi arkadaşlar.
Ben şimdi gönderiyorum.
Çok güzel. Bu arada Fikri abinin kanalına abone olmayı unutmayın.
Oh, sonunda yatağa yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum.
Anne, anne benim yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum.
Yap çabuk yap.
Evet, abone ve like atmayı unutmayın.
Yapıştır şunları. Kemiklerini kırarım senin. Çabuk yap. Biz yengenlere gidiyoruz. Haberin olsun. Bu kapı da açık kalsın.
Ya kapıyı kapa kapa.
Harbi ya.
Of.
Bunu tek yaşayan ben zannediyorum.
Oğlum sen yengenlere gelmeyeceksin mi?
Hayır baba.
Harbi ben. He, bir de fen hocası hazırlıyor böyle.
Hocam niye başımda duruyorsunuz ya?
Nice.
Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum.
Bu da doğru. Bu da doğru.
Bakmayın lütfen. Hocam.
O sorunun cevabı öyle miydi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Ulan çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz.
Harbi ya.
Of, ben nasıl kopya çekeceğim ya? Millet çatır çatır yazıyor, ben kalem oynatamadım. Aman neyse, diğer sınava çalışırım artık. Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da çok dikkat çekmeyeyim.
Harbi.
Oğlum neredesin lan? Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak.
Bu arada başka komik videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim.
Ay. Oğlum bu ne sakal?
O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Mesaja da cevap vermeyi unuttum. Dalgınlığım ve unutkanlığım had safhada. Ben de aynıyım lan. Kardeşim. Kardeşim.
Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben.
Nereye gideyim yahu?
Şuna bak. Anca otur öyle.
Pardon.
Oturuyorum işte, ne var?
Sus, bıktım senden, bıktım, yeter artık.
Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var, zehrettim.
Harbi bunlar ne?
Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya yeter. Nefret ediyorum sizden ne?
Pardon.
Oğlum hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
Harbi, harbi ya.
O daha küçük. Hadi kalk çabuk.
Harbi ya.
Of anne ya. Hadi git köle.
Sonra anne, annemiz gidiyor.
Ulan sen de
Yavrum kalk biraz ders çalışsana.
Hı.
Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi.
Tı tı tı.
Yazık o gözlerine yazık.
Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim.
Bu ne lan? Oha.
Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım, iki tane yumruk sallasaydım böyle olurdu ama işte.
Aa, böyle olur. <laughs>
Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha.
Bu ne biçim başlık
Eğ şu kafanı.
Anne su çok sıcak.
ya?
Su sıcak değil, abartma.
Evet.
Anne gözüm yanıyor.
Kapa gözünü, kapa.
Harbi bu da yaşandı.
Anne üşüdüm şimdi de.
Oğlum eğsene kafanı.
<laughs>
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam. Oğlum hadi kalk. Teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma. O bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni.
Anne ulti attı.
Teyzenler sürekli soruyor. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur? Ben ilk gelin geldiğimde daha yirmi yaşındaydım. Babaannen de, halan da, yengen de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım. Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok.
Oğlum bu ne?
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın.
O sırada baba. Yalan. Bu tip ne oğlum?
Maşallah, nazar değmesin.
La zibidi, git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Bu tip ne lan?
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Ben de öyle. Hep şimdi
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok.
vay.
Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Anneni ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun?
Bu baba da hep böyle.
Gel oğlum gel, ağlama.
E, ne oluyor lan?
Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk çabuk yat.
O dönüşü.
Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim.
Dün yaşandı. Dün yaşandı.
Öf, çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum. <laughs> Anne!
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Yüzde seksenin üstüdür.
Anne şarjın yüzde seksen yedi ya. Biraz ben takayım.
Geri tak, çabuk geri tak.
Biraz ben takayım. Tak. Anne bugün okula gitmesem olur mu?
Ne oluyor birader?
Tamam yavrum gitme. Zaten derslerin bitti.
Anne ben de gitmesem olur mu? Abi sen ne yapıyorsun?
Tövbe tövbe.
Ya yeğenim benim kız dışarı çıkmak istedi de o yüzden biraz gezdireyim dedim.
Bu ne lan? İsmini koymuş buraya.
Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
O sırada anne terliği.
<laughs>
Oha.
Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu? Neyin var?
Böyle iki üç haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor. Yapayalnız hissediyorum kendimi.
Ya bunun sakalları mı oldu lan?
İşin garip tarafı da birkaç gün sonra lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor. Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor. İyiyim anne ya, bir şey yok.
Ergen olmuş.
Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı.
Yanından belli. Iy, iğrenç oldu diyecek şimdi. Birader.
<laughs> Hayda. Annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba?
Acaba neden?
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık.
E sen niye yemiyorsun abi ya?
Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve.
Ha haklı.
Baba bak yeni ayakkabı aldım.
Kaç lira verdin sen buna?
Ulan şimdi bin lira verdim desem ağzıma eder.
E, bin lira mı?
En iyisi düşük söyleyeyim.
Normal bu arada.
iki yüz lira verdim baba.
Oha.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya iki yüz lira verilir mi?
Oha.
Ne istiyorsun oğlum sen ne?
Gerçeğini söylese gebertecek.
Ya odama girmeyin, adımı söylemeyin, bana iş yaptırmayın. Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına. Bıktım artık, bıktım. Bir şey istemiyorum baba.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum baba.
Anca oyun oyna zaten.
Ne oldu baba?
Biz sana sekiz sene önce gitar almıştık. Nerede o?
Nasıl yani?
Hani öğrenecektin? Sen adam olacaksın da ben göreceğim.
O ağzından çıkanlara da dikkat et, kemiklerini kırarım senin.
Burada hep baba diyor.
Tamam baba.
Evet.
Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan.
Ha.
Of iyi tamam al. Of sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya?
sekiz on dört Temmuz arasında Amazon Prime Day'in müthiş fırsatlarıyla.
Efendim. Geldim. Balık bile öyle duruyor.
Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi?
Yahu biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Bir daha evde top oynamak yok.
Baba yine oha ne oluyor?
Yo oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anneanne.
E.
Efendim kuzum. Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim?
Efendim oğlum.
Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana. Lan insene şuradan. İnmiyorum sana ne? Ben burada çok mutluyum. Lan bak in in.
Evet oğlum çok iyi.
Düşeceksin sonra annem bana kızacak.
Sonra adam gelecek. Adam geldiğinde.
İnmeyeceğim.
İyi misin lan?
Ne oluyor?
Annelerimizin söylediği sözler. Allah canımı alsa da kurtulsam. Ben giderim ekmek almaya. Nereye koyduysan oradadır.
Harbi. Anne bunları bunu söylediğinde işte söylediğinde habire aynı
Yerler hep saç hep saç. Akşam yatmak bilmezsin, sabah kalkmak. Siz de yorumlara bir anne sözü yazabilirsiniz.
Susun!
şey.
Ya susun susun! Şu dünyadan bir haberiniz olsun az.
Anladınız siz. Ba bug yapıyorlar.
Dinleyin. Ya dinleyin dinleyin. Sessiz ol. Heh, ne diyor? Dinle dinle. Konuşma.
Bak şimdi bu benim anı defterim. Burada babaannen, deden, halan, yengen bana neler yaptı, ne eziyet ettiler hepsini yazdım.
Acıları.
Al bunu oku ve bil.
Anne ben bunu nasıl okuyacağım ya?
Sus, ben senin annenim. Oku diyorsam okuyacaksın.
Ayağı okumayı bilmiyorsun.
Hadi yavrum, Allah rahatlık versin. Sağ ol babaanne, sana da.
Harbi ya.
Oğlum kalksana hadi.
Anne git başımdan ya.
Bak eğer kalkmazsan babanı çağırırım.
Öf, yazmaya üşendim ya. Neyse dur ses kaydı atayım. Kanka, hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Geçen onunla kavga ettik. Dur bir ses kaydımı dinleyeyim.
Kanka hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Onunla kavga ettik.
Benimki de aynı ya.
Lan benim sesim böyle mi?
Kalın geliyor.
Anne telefonun çalıyor.
Kim arayacak?
Sinir oluyorum.
Gudubet bu halan arıyor.
Konuştuğumda da öyle.
Neyse açayım bari.
Ne diyor lan?
Alo canım nasılsın? Ay ben de çok özledim.
Bana da versene. Hayır. Eğer vermezsen ağlamaya başlarım. Sonra annem gelir ve ona beni dövdüğünü söylerim.
Hayır.
Öf iyi be al. Anne çorbayı az koysana ya.
Tamam oğlum az koydum zaten.
Full dolduracak kesin.
Anne ben bu kadarını içemem ki.
Bu kadar da dememiştim.
Az koy dedim o kadar.
Şu çorbayı içsen biraz bağırsakların yumuşasa ne olur yani? Yok ama anne kim ki? Niye sözümü dinleyesin?
Bu ışık niye açık? Sen niye bilgisayardasın? Öğretmenleriniz ödev vermiyor mu hiç? Çay yok mu çay? Bu meyveleri niye yemediniz? Bir daha da eve meyve falan almıyorum. Şuna bak şuna. Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile. Yemeyecekseniz almayın.
Baba.
E,
Ha.
Benim arkadaşlar var ya.
Ha.
ha.
Ahmetler ya, onlarla dışarı çıkacağım da.
Yine he diyecek.
Ha ha.
Para verir misin?
Ha.
Baba.
Ha.
Ha ha.
Oğlum yan odandayım. Niye arıyorsun?
Ha yemek hazır mı diyecektim.
Bunun için telefonla mı arıyorsun beni? Gelip söylesene.
Gelmeye üşendim ya.
Harbi.
Aferin oğlum, aferin. Oturduğun yerden hiç kalkma, tamam mı? Yanına da bir tane kova koyayım, çişini kakanı ona yaparsın. Tuvalete de gitmene gerek kalmaz.
Lan ne oluyor kardeşim?
Başarabilirim. Başarabilirim.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
Harbi çok saçma. Şimdi öyle bir kalp çıktı yerinden.
<laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Komik bir video gördüm de ona güldüm.
Sevgilin mi var senin?
Baba ne alaka ya?
Bak yaşın daha küçük. Sakın sevgili yapayım deme. Üniversiteyi bitirmeden sevgili falan yok.
Oğlum hala hazır değil misin? Hadi geç kalıyoruz.
Tamam anne ya, hazırım, hadi çıkalım.
Dur şu çamaşırları toplayayım. Dur bir ocağı kontrol edeceğim.
E,
Dur şu pencereleri kapatayım. Dur bir...
Anne geç kaldık diyorsun, sen bekletiyorsun, hadi.
Beklesen ne olur biraz? Gerçi annen kim ki? Git sen git. Yazıklar olsun.
Öf, canım hiç dışarı çıkmak istemiyor. Bir de şimdi yazsam ısrar eder.
harbi.
Neyse ya, geç cevap vereyim de uyuyordum görmedim derim.
Evde olmak çok güzel yav. Ailemle kaliteli vakit geçiriyorum.
Bir bardak daha çay içer misin yavrum? İçerim anne, getir. Sen ne yapıyorsun kızım?
Ders çalışıyorum anne.
Boş ver şimdi dersi, sonra çalışırsın. Hadi kalk bulaşıkları yıka.
Öf anne ya.
Oğlum sen hala giyinmedin mi?
E, niye titreme sesi geliyor hala?
Hadi hadi geç kalacaksın. Soğuk.
Ha.
Anne, anne.
Şimdi jumpscare. Oha.
Ne oldu?
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
Ah be. Arkadaşlar siz video için ben gülüyorum.
Bak oğlum, ben halanla yengenle ne yaşarsam yaşayayım, sen onlara saygıda kusur etme.
Anne o zaman sen de gelip gidip bana deccal akrabaların sana yaptığı kötülükleri anlatma.
Reklam çıkarsa da pardon.
İster istemez sinirleniyorum ben de, ne yapayım?
Tabii ben kimseye bir şey anlatmayayım. Annen kim ki zaten? İçime atarım artık. Çocuklarımla da dertleşemeyeceksem ne yapayım ben?
Mehmet doksan, Ayşe elli, Hikmet yirmi, Ali otuz beş, Aysel yirmi iki, Ahmet doksan.
Oğlum kesin çok düşük alacağım ya. Benim sınavım da kötü geçti kanka ya. Dert etme, birlikte kötü alırız.
Aferin oğlum. Fikri de yirmi.
Ehe, nasıl oldu ki o ya? Şerefsiz.
Aa oğlum lütfen yaramazlık yapma. Ben sana yapma demedim mi ha? Eşek sıpası.
Şuna baksana lan. Aynı sana benziyor.
Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim. Of, bugün çok yoruldum. Şimdi mis gibi uyurum.
Şuna bak. Bu yaşta çocuğu dilendirmeye götürüyor. Şikayet edeyim de gör.
Yok ya, bizim oğlan kıyafet istedi. Biz de abisinin eskilerini verdik. Ondan böyle görünüyor.
Hayatımdan nefret ediyorum. Şuna bak, sanki beni bir saat önce dövmemiş gibi bir de paylaşım yapıyor. Oho, en sevdiğim çikolata. Bir ısırık alayım mı? Abi ama lütfen az ısır ya. Tamam tamam. Of anne, hava çok sıcak ya.
Evet, çok sıcak. Nasıl dayanacağız bilmiyorum valla.
Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin? Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık.
Odana geç çabuk yoksa döverim seni.
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba. <laughs>
Oğlum hadi gel yanımıza biraz otur.
Tamam geliyorum.
Sen bu dersleri ne yapacaksın?
Hep elinde bir telefon, bilgisayar.
Adam olmayacak mısın oğlum sen?
Yok yok, o adam olacak da biz göreceğiz. Verdiğimiz emeklere yazık.
Sınava az kaldı zaten. Ben asıl o zaman görüşeceğim seninle.
Bıktım vallahi bıktım.
Baba annem haklı ya. Sen her şeye sinirleniyorsun. Bu huyun çok rahatsız ediyor.
Sen karışma, terbiyesiz. Babaya öyle denmez. Git gözüm görmesin seni.
Anne içecek aldın mı? Yok almadım. Hep aynısını yapıyorsun ya. Su mu içeceğiz şimdi? Tımmık. Ulan kaçsam mı acaba? Annesi de ne kadar sinirliymiş. Bana da kızar mı acaba? Korkmaya başladım. Anne hadi ya, üşüdüm.
Dur bir bekle.
Anne üşüyorum.
Şuna bak, yine etraf su oldu. Yok yok, benim çilem biter mi hiç?
Anne.
Öf, tamam bekle.
<laughs> Of çok acıktım.
Ağlama.
Anne taze ekmeği versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne bana.
Bir şey olmaz, dert etme. Bak canını sıkma. Dünyanın sonu değil, üzülme. Dert etme, tamam mı? Boş ver.
Peki bana yeni tablet alır mısın?
Yok.
Şu odanın haline bak. Püh. Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim. Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni.
Aferin oğluma. Seninle gurur duyuyorum. Al bu da hediyen.
Teşekkürler baba. Baba ben de teşekkür aldım.
Ee,
Lisede teşekkür almak zordur. Zoru başardım.
bize mi çalışıyorsun? Kendine çalışıyorsun. Allah Allah.
Baba ben Ayşe ile dışarı çıkıyorum. Erkenden gelirim. Baba ben elin adamına kaçıp hamile kalıp alkol kullanıp komaya gireceğim. Baba.
Hayır, hiçbir yere gitmek yok.
Baba of ya. Bıktım sizden. Bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Ha, ben bozdum ya. Yanlışlıkla oldu.
Annem nasıl sakin kalabiliyor ya? Şu ağza bak. Şapur şupur yiyor. İştah falan bırakmadı insanda yeminle. Oğlum yatağını toplasana, bu ne böyle? Anne gece yine yatacağım zaten ya, kalsın işte. Ne demek kalsın? Eve misafirler falan gelirse bu rezilliği görünce ne diyeceğiz? Ya el alem odamıza girip yataklarımıza mı bakıyor? Toplamayacağım işte. Toplayacaksın. Toplamayacağım.
Ay bu valiz de ne ağır ya. Yerinden kalkmıyor. Aa babaanne ne yapıyorsun?
Yerinizi hazırlamak için yastık yorgan hazırladım yavrum. Yatağınızı sereceğim.
Oğlum dolaba iki dilim pasta koymuştum. Siz mi yediniz?
Ha ben yedim.
Oğlum biri babanın da ama.
Aman yeseymiş, ne yapayım?
Diğeri de benim.
Diğeri senin miydi? Anne çok özür dilerim.
Olsun oğlum önemli değil.
Oh, misafirlere görünmeden odama gelebildim. Abla benim kulaklığım nerede ya?
Ne bağırıyorsun ya? İyice babama benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Babama mı benziyorum?
İç şunu, içmezsen nasıl iyileşeceksin?
Anne ben şurup içmeyi sevmiyorum ki.
Aç ağzını aç.
Bir de beyaz şurup bu. Tadı iğrenç.
Anne lafı dinlemezsen böyle hastalanırsın.
<laughs>
Hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan.
Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece.
Akşam baban gelsin, o zaman konuşuruz.
Hadi gidelim hadi.
Baba daha yeni geldik ya.
Hadi yeter baktınız hadi.
Baba.
Hadi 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 gidelim hadi.
Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum, nasıl da masum uyuyor. Kurban olduğum.
Sınavın nasıl geçti? Beceremedin değil mi?
Baba beni sanayiye ver ya. Çalışır, para kazanır, eve de yardım ederim. Kirayı da öderim.
Canım oğlum.
Aha dayak yemekten kurtuldum ya lan. Baba sınav sonucum kötü geldi ya.
Boş ver oğlum, takma kafana.
Gerçekten mi?
Evet, okulu falan boş ver. Ne yapmak istersen onu yap. Hayatına bak. Bilgisayar oynamak istiyorsan bilgisayar oyna, dışarı çık, gez, dolaş. Paran olmadığında da gel vereyim. Bak hatta sana yeni bir bilgisayar alalım. Diğeri eskidi artık.
Bu bir hayal olmalı. Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
Bağırma be, yazıklar olsun tamam. Baban geri koyar harçlığını, değil mi?
Yo.
İşte geçen evden şesmiye aldım. Şesmiye ne lan? Şemsiye o bir kere. Dilim sürçtü ya. Lan gülmesene.
İki kere iki kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle.
Anne içecek var mı?
Su var, su iç.
Yok, böyle yerim kuru kuru.
Bak ya, hemen yemeğe dalıyor. Oğlum önce çorba içsene. Bak salatadan da ye.
Ya tamam tamam.
Dökmeden ye, dökmeden. O tabak bitecek.
Yine geldik sabahın köründe. Ah, çok uykum var. Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir. Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor. Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse, ben de gidip onları dövsem. Ulan ne havalı olurdum var ya. Of canım çok sıkıldı. Tamam kanka tamam, yarım saate oradayım. Beyler Ömer çağırıyor, hanginiz gidiyorsunuz? Ömer depresiftir, ben giderim. Hem dertleşmiş oluruz. Vallahi bugün keyfim yerinde. Öyleyse bugün evde hiç bağırış çağırış olmayacak. Huzurlu bir gün geçireceğiz öyle mi?
Kaç kez reklam geldi.
He, ben huzurunuzu kaçırıyorum öyle mi? Aferin oğlum aferin. Böyle nankör olun. Anneniz kim ki zaten, köle köle. Baba.
Bakarız.
Ama baba.
O gün gelsin bakarız.
Ya baba.
Param da yok. Bundan sonra odanda yemek yemek yok.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Hep beraber bu masada oturup yiyeceğiz.
Görüşürüz. Devamını gelmesi için abone olmayı, like atmayı, yorum yazın.
Tamam baba.
Bay bay.